Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Ada Masalı'nın sevilen oyuncularından yepyeni kamera arkası görüntüler getirdim. Bugün günlerden Ada Masalı günü ve Ayça Ayşin Turan Instagram hesabından canlı yayın açtı ve tüm fanlarını çok sevindirdi. Ben de sizler için canlı yayından kareleri ve yepyeni gelen kamera arkası paylaşımları bir araya topladım. Eğer sizler de Ada Masalı dizisi ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler edinmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.